Çekil sen be. Davul gibi olmuşsun. Bırak da başkaları yesin biraz.
Hepsine yeter Gül, merak etme.
Alıştırmayın şunları efendim, Allah Allah. Sanki kendi haşeratımız yetmiyor.
Buna da karıştı domuz. Apartmanın omurtasmanı oldu.
Hangi haşerattan bahsediyorsunuz Sabri Bey?
Kedisi, köpeği, horozu, papağanı. Hayvanat bahçesine döndü apartman.
Aba diye laf dokunduruyor abla. Biz onların kedisine bir şey diyor muyuz?
Bırak konuşsun Ayşeciğim. Pis adam. Hayvanları hiç sevmiyor.
Size ne zararı var onların Sabri Bey?
Pislik efendim, pislik. Bakın ortalığı ne hale getirdiler.
Süpüreceğiz canım, Allah Allah.
Hayvan düşmanı, hayvan kitapsız. Ne istiyorsa şuncacık şeylerden. Apartman bunun elinde kalsa hepsini zehirletir, Allah göstermesin. Omurtusman kesildi başımıza.
Aa, kedilere bakın anneciğim, ne güzel.
Nesi güzel efendim. Her türlü mikrobu taşır bu sokak kedileri.
Bakıyorum mikroplardan çok iyi anlıyorsunuz.
Pıs pıs! Defolun hadi musibetler.
Kedi düşmanı ne olacak?
Karışma, kırarım bacaklarını. Hayvanlar karnını doyursun.
Yaşa sen teyzeciğim.
Yönetime gelir gelmez yasaklayacağım böyle şeyleri.
Hadi.
Bundan sonra sokak kedilerine yemek vermek yok. Apartmanda köpek beslemek yok.
Ayıp Sabri Bey, ayıp. Hayvanları sevmeyen insanları da sevmez.
Sorduk mu sana Alaman bozuntusu? Asıl kabahatin büyüğü o bunak yöneticimizde zaten.
Ne yapmış bakalım o bunak yönetici?
Anam, tam lafının üstüne. Hoş geldiniz hocam. Alayım.
Utanmadan arkamdan konuşuyorsun ha?
Yüzüne karşı da söylerim, ne olacak? Senden mi korkacağım?
Bir daha söyle bakayım sıkıysa.
Muvaffak Bey lütfen uymayın şu adama.
Siz de doktor olacaksınız. Yakışıyor mu hiç efendim? Toplamış kedileri başına.
Ben izin veriyorum ulan. Ne olmuş? Senin muhatabın benim. Ne söyleyeceksen bana söyle kereste müdürü.
Kavga var Sevim, koş. Muvaffak Hoca Sabri Bey'e kereste müdürü dedi.
Kereste müdürü sana benzer dangalak.
Senden hala dangalak mı olur ulan andavallı?
Aman hocam bari sen yapma.
Vur vur gözüne. Kaçırma bunu Sevim.
Ya dur be sen de aa.
Ne yapıyorsunuz efendim? Girin içeri.
Suratına çevirdin apartmanı bunak. Neyse ki çok yakında kurtuluyoruz senden.
Kimden kurtuluyorsun düdük? Ölmedik daha.
Muvaffak Bey lütfen özür dilerim. Hepsi benim yüzümden.
Bırakmıyorum ulan yöneticiliği. Yedirmem sana.
Hah, hadi yedirme bakalım. Söke söke alırım.
Bizden bir tek oy alamazsınız Sabri Bey. Şimdiden söylüyorum.
Vazgeçmiştim ama sırf sana inat yeniden koyuyorum ulan adaylığımı.
Koy hadi. Koy da al boyunun ölçüsünü.
Bırak hocam, Allah'ından bulsun. Apartmanın ombudsmanı sanıyor kendini.
Ha, görürsün sen ombusmanı mombusmanı.
Tamam.
Kıracağım bacaklarını senin kedi düşmanı.
Aa, aman be.
Hadi.